Değerli izleyiciler, annelere müjde diyoruz ama bunu dinleyen anneler kendilerini sevindirecek bir haber olarak nitelendirir mi bilmiyorum. Neticede bu yıl aile yılı ilan edildi. Geçen yıl emekliler yılıydı. Şimdi anneler için şöyle bir müjdeden bahsediliyor. iki bin yirmi beş yılında doğum yapan annelere o çocuk için bir defaya <laughs> mahsus beş bin lira verilecek. E, mamaları, bebek bezlerinin parasını düşündüğünüz zaman doktor masrafıyla birlikte bu ne diyebilirsiniz. Ama deniliyor ki üç çocuğunuz olursa iki bin yirmi beş yılı ve sonrasında işte o üçüncü çocuk da dahil olmak üzere beş yıla kadar ödenecek toplam miktar çocuk beş yaşına geldiğinde üç yüz doksan beş bin lirayı bulacak deniliyor. Anneler ne diyor bilmiyorum ama tüm detaylar haberimizde yer alıyor.
Doğum yardımı sisteminde değişikliklere gidiliyor. Yardım tutarları artırılıyor. üç çocuklu bir anneye çocuklar beş yaşına gelene kadar ödenecek toplam tutar üç yüz doksan beş bin lirayı bulacak.
Türkiye'de iki bin yirmi üç yılında toplam doğurganlık hızı bir nokta elli bire kadar düştü. Yıllara sair baktığımızda, yıllık oranlara baktığımızda ciddi anlamda düşme ivmesinin arttığını görüyoruz. Bize mesaj veren bir rakam, aileyle alakalı, nüfus politikalarıyla alakalı bir takım düzenlemeler yapılması gerektiğini gösteren bir rakam.
Meclise gönderilen torba kanunla doğum yardımı sisteminde önemli değişikliğe gidiliyor. Doğum yardım tutarları artırılıyor.
Bunlar ekonomik anlamda bu noktada doğurganlıkla alakalı, nüfusla alakalı konuyu hızlandırabilmek noktasında önemli destekler.
Torba kanun yasalaşırsa bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren doğan ilk çocuk için bir seferliğine anneye beş bin T L doğum yardımı ödenecek. bir Ocak iki bin yirmi beşten önce doğacak çocuklar için bu yardım geçerli olmayacak. Doğacak ikinci çocuk için anneye her ay aylık olarak bin beş yüz T L ödenecek. Doğacak üç ve üzeri çocuklar için ise anneye aylık beş bin T L ödenecek. Doğum yardımı çocuklar beş yaşını doldurana kadar devam edecek.
Bu desteklerle çocukların ihtiyacını, o ailelerin ihtiyaçlarını en azından bir nebze destek olabilmek, onlara yardımcı olabilmek için ortaya konmuş bir düzenleme ve düzenli olması çok önemli aslında. Özellikle ikinci çocuk ve üçüncü çocuktaki desteklerin beş yaşını doldurana kadar devam ediyor olması çok önemli.
iki bin on beş yılından bu yana uygulanan doğum yardımı meclise gönderilen torba yasayla kökten değişiyor. Yeni düzenlemeyle doğum yardımları için herhangi bir kriter ya da şart aranmayacak.
Koşulları yerine getiren tüm anneler başvuru yapabilecek. Doğum yardımı ödemeleri Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Teşvik Fonu'ndan yapılacak. İhtiyaç duyulan kaynak fona aktarılacak. Doğum yardımlarından hiçbir vergi ve kesinti yapılmayacak.
Pek çok çalışma, pek çok destekle bunlar desteklenebilir, arttırılabilir. Bu da bu noktada önemli bir başlangıç noktası olacaktır. Türkiye'nin her yerinde uygulanacak bir e, uygulama bu. Böyle bir desteğin artık var olduğu bir ortamda rakamlar güncel ihtiyaçlara göre yenilenerek bundan sonraki süreçte devam ettirilebilir.